Merhaba arkadaşlar, ben Caner. Bugün arkadaşlar Max Payne ikiye grafik modu nasıl indirilir ve arkadaşlar indirebileceğiniz modlarla karşınızdayım. Hadi o zaman videoyu geçelim. Buradan video diyorum ve ekranımız gelsin. Şimdi burada sitenin linki var arkadaşlar. Ben bunu size açıklamalar kısmında vereceğim. Şuraya giriyorum. Bunu kopyalıyorum. Böyle kapatıyorum. Sonra bunu del C T R L V yapıştır ve git. Açıklamalar kısmında vereceğim link bu arkadaşlar. Buraya gideceksiniz. Dosya T C'ye. Bu saniye bittikten sonra indir diyeceksiniz. Burada o inecek. İndikten sonra ise masa üstüne çıkarın. Buradan sağ tıklayıp tümünü ayıkla diyeyim ve böyle ayıklanacak. Bunun içinde neler var hemen şöyle göstereyim. Grafik modumuz var. Türkçe dublaj ve yamamız var. Şöyle göstereyim. Türkçe yamayı arkadaşlar burada indirdim. Haberiniz olsun. Ondan sonra e, yeniden tasarım var. Yeniden tasarım şu arkadaşlar. Şöyle oyunun göstergelerini yeniden tasarlanmış bir hale getiriyor. İsteğe bağlı, ister indir ister indirme size kalmış ve çökme sorunu. Eğer oyununuz korsansa arkadaşlar bunu atabilirsiniz. Ee, eğer orijinalde de bir çökme sorunu yaşıyorsanız e, gene atabilirsiniz. Ben yaşamıyorum, o yüzden atmama gerek yok. Şimdi ilk başta grafik modu nasıl kurulur onu göstereceğim. Buradan Steam'e giriyorum. Buradan sağ tıklayıp Max Payne ikiye yerel dosyaya göz atlıyorum ve bunu kapatıyorum. Şimdi yapacağımız şey şu ilk başta. Buradan grafik moduna giriyorum. Buradan ilk başta atılacaklar klasörüne giriyorum ve bu D üç D sekiz D L ile arkadaşlar şuradan sağ tıklayıp kopyala diyorum ve buranın içine yapıştırıyorum. Grafik modu için ilk başta. Sonra geri gelip Reshade'i kuruyorum. Ee, şöyle ben ilk başta buraya bir geleyim. Çünkü bende Reshade var. Buraya girdiğiniz gibi arkadaşlar eğer ekranda Max Payne iki, Max Payne iki Exe çıkarsa buna sağ tıkl-, e, sol tıklayın. Eğer çıkmazsa ise browser deyin ve buradan oyunun nereye kurulu olduğuna bakın arkadaşlar. Ben buradan Max Payne iki Exe'yi seçiyorum. Next diyorum. Buradan DirectX dokuzu seçiyorum. Next diyorum. Buraya hiç ellemeyin. Next deyin. Ve finish. Şimdi bir F beş atıyorum ve buraya Reshade Shaders diye bir klasör geldi arkadaşlar. Şimdi buradan, şimdi biz bunu attık ya. Sonra Reshade'i kurduk. Şimdi ise bu kaldı. Şöyle yapıyoruz. Buradan Reshade Shaders klasörüne giriyorsunuz. Şöyle sağ tıklayıp kopyala diyorum ve bunları yapıştırıyorum. Hedefteki dosyayı değiştir diyorum. Buradan geri geliyorum. Geri, geri, geri. Şimdi ise Türkçe dublaj ve yamada sıra. Buraya giriyorum. Bu gördüğünüz iki dosyayı şöyle sağ tıklayıp kopyala diyorum.
Buradan yapıştırıyorum. Hedefteki dosyayı değiştiriyorum. Ve tamam. Dublaj da tamam. Yama da tamam. Yeniden tasarım modunu da arkadaşlar şu şekilde kuruyorum. Bu data klasörüne sağ tıklayıp kopyala diyorum. Buraya yapıştırıyorum. Gene bir F beş atıyorum. Ve artık bu da tamam. Ee, çökme sorununu kurmama gerek yok. Şimdi ise grafik modunu nasıl çalıştıracağınıza geldi sıra. Ben e, ilk başta şunları şöyle bir buraya atayım. Ekran, özür dilerim. Dur iki dakika, şey yapmadı değil mi? Steam. Ee, Steam Apps, come on. Nerede Max Payne? Tam data klasörü burada. Bir sıkıntı yok. Sil. Sağ tıkla yenile. Şimdi buradan Max Payne'i çalıştırıyorum. Başlatılıyor diyor. Ve evet, ekran geldi. İlk başta arkadaşlar bu sizde yani Choose, Customs Games böyle non select yazacak ya da hiçbir şey olmayacak burada. Eğer non select yazıyorsa demektir ki mod olmuştur. Buradan non select'e tıklıyorum ve T R beta'ya tıklıyorum arkadaşlar. Buradan grafik ayarlarımızı şöyle yapıyorum. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen diyor. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen diyor. Bunu otuz iki, e, bin, e, bin seksen çarpı otuz iki yapıyorum. Buradan Options'a tıklıyorum. Grafik ayarlarımız arkadaşlar bu şekildedir. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi OK diyorum ve play diyorum. Introyu geçmeyeceğim. Konuşmayı izleyelim. Bakın tepede ekran çıktı arkadaşlar. Grafik modumuz başarıyla kurulmuştur. Onu ben şimdi etkinleştirmeyi göstereceğim. Evet, loading yazısı çıktı. Ve hayırlı uğurlu olsun. Türkçe yamamız da kurulu. Şimdi ilk başta klavyeden arkadaşlar Home tuşuna basıyorsunuz. Buradan Skip Tutorial'a basıyorsunuz. Burada bakın yukarıda Reshade Preset yazıyor. Buna tıklayın. Reshade Shaders'ın içine girin ve buradan Colorful, e, Colorfulness Max Payne iki ini dosyasına tıklayın ve tamam. Şimdi buradan Mac, e, M X A O'yu kapatın arkadaşlar. Bu oyunu daha da karanlık yapıyor. Şimdi bunu kapattıktan sonra burada A M D, e, F X var. Bunu açın arkadaşlar. Cartoon'u açın. Sonra buradan D P X'i açın. D P X'i açtıktan sonra H D R olması lazım. H D R'ımız nerede?
Evet, H D R. H D R'ı açıyorum ve en altta tint diye bir şey var arkadaşlar. Bunu da açtık mı? Tintimiz açık, H D R'ımız açık, D P X'imiz, D P, D P X'imiz açık, kartunumuz açık, A M D F X'imiz açık ve Max Payne'e özel kurulmuş modlarımız açık. Buradan Home'la kapatıyorum. Daha bitmedi. Buradan ayarlara geliyorum. Buradan arkadaşlar videoya tıklıyorum. Burada sizde texture arkadaşlar şurada olması lazım. Hatta şöyle varsayılanı alayım. Göstereyim. Bunu fullleyin. Bunu da bir tık yükseltin arkadaşlar. Geri diyorum. Altyazılar ilk başta arkadaşlar kapalıdır. Siz bunu açın. Şöyle geri diyorum. Nişangah seç diyor. Ben buradan arkadaşlar kırmızı noktayı seçtim. Ses ayarımız da bu şekilde. Geri, geri ve yeni oyun. Kurt polis diyorum. Malikane şimdi.
<laughs> God, I turned out to be such a damsel in distress.
Buralar arkadaşlar İngilizce
They were all dead. Love kills. Did I love her?
bu ara sahneler.
Was there a choice?
Ama Türkçe yamamız etkin.
The past is a gaping hole. You try to run from it.
Oyun içi görünüşlerde ise arkadaşlar Türkçe dublaj etkin ve Türkçe yama da etkin.
The more you run, the deeper, more terrible it grows behind you, its edges yawning at your heels.
Haberiniz olsun.
Your only chance is to turn around and face it.
We are at the scene. Repeat, we are at the scene.
But it's like looking down into the grave of your love.
Check the area. Hold your fire.
Or kissing the mouth of a gun, a bullet trembling in its dark nest, ready to blow your head off.
Hoppala. Hastane. Gecenin başları.
We're losing him.
Multiple gunshot wounds, pupils blown, head trauma, God only knows what else.
He's in shock. Start two large bore I Vs, get him to I C U stat.
He's not responding. This guy is a train wreck. We're losing him.
When I woke up in the hospital earlier tonight, I thought it couldn't get any worse. I opened my eyes, and everything slid into focus. She was dead. I was hurt. My crime, what I had done, was like a hungry pit behind me. I had to run, get as far away from it as possible.
Tüm dünya parçalanmıştı.
Heh, bak.
Halüsinasyon görüyordum.
Dublaj.
Kaçmam gerekiyordu.
Max, yolun açık.
Size Max Payne'i tanıtmama izin verin. Hadi memur.
Max Payne.
Hayır.
Payne, sen bittin.
Gitmen gerek. Max?
Max, en sevgili dostum.
Bu senindir Payne.
Patron sensin.
Max, dokuz yüz on bir.
Max.
Koş Payne, koş!
Burada bu ara sahnede demek istedikleri şu arkadaşlar. Ee, bilenler bilir Max Payne'in Max Payne bir eğer oynadıysanız bu ara sahnelerin Max Payne birden olduğunu hatırlarsınız. Şimdi buradan E ile alalım. Sizin için birazcık oynayacağım. Gene aynı şekilde tab tuşuyla şey yapıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar. Modumuz inik. Hatta sizin için istiyorsanız şöyle de kapatıp göstereyim oyunu. Kapalı halini. Bu varsayılan hali arkadaşlar. Oyunun kendi orijinal görüntüsü. bir, iki, üç, A M D F X, Cartoon, D P X, H D R ve bu da şu anki hali. Tint, H D R, D P X, Cartoon ve bunlar. P ile durduruyoruz böyle arkadaşlar. Şöyle Max Payne'i de görün. Tamam, hadi ilerleyelim.
Max, neler oluyor? Max, olanlar hakkında.
Bunu becermek isterdim.
Max Payne, silahlarını bırak.
New York polisi.
Ne düşünüyordun ki?
Çekil. Max, bana cevap ver Max.
Merhaba, kimse var mı?
Ulan şu oyuna Türkçe dublaj yapmak var ya. Yemin ediyorum bambaşka bir seviye. Aha.
Bu kadar korktuğun ne? Benden ne istiyorsun?
Ablayı duvara.
Kafamın içinde kör bir nokta vardı. Ona inkar etmek diyorum. Kafatasımı kazımak ve acıyı oradan söküp atmak istedim.
Telefon oradan geliyor. Tamam. Bekle, açacağım telefonu da şunları bir açayım. Şimdi sağlık kiti falan çıkar. Kullanayım.
Payne'in icabına baktım. Artık öyle.
Olduğun yerde kal, New York polisi.
Buldum.
Gene arkadaşlar farenin sağ tıkıyla ve shift tuşuyla arkadaşlar ee, şey yapabiliyoruz. Adını söyle. Slow motion açabiliyoruz. Şimdi şöyle gene şeyimiz de aynı. Bunu aç. Bunu aç. Bekle, açacağım seni. Geç.
Acil servisten Doktor Magdalena, benim için tuttuğun yatağı verebilir misin?
Aha.
Beklediğimiz dedektif ölmüş. Morga gönderiliyor.
Bu Payne'in evi mi şey arkadaşlar, Max Payne birde bilenler bilir. İlk bölümde e, Payne'in karısı ve çocuğun e, öldüğünün haberini almadan önce ve ilk geldiğinde şey arıyordu. Polisi arıyordu ya da yok yüz on iki ar- aynen dokuz yüz on bir arıyordu arkadaşlar. Ve hani orada diyordu ki e, işte hani yardım lazım, evime birileri girmiş. Diyor ki orası Max Payne'in evi mi? Evet diyor. Ve işte orada f- şey kopuyor. Film kopuyor. Böyle adamı zehirlemişler gibi lan.
O onlardan biri. Beni öldürmek için burada. Çekil Payne.
Winters'ın.
Ha tamam. Dedim herhalde arkada o sarışın abla var. Allah korusun yokmuş. Lan elbet bir sağlık kiti çıkacak lan. Hiç çalışmıyor mu? Ha böyle tamam. Bu sadece anlık. Slow motion. Güzel. Biz gene tek tabancaya git. Ne oldu lan? Allah Allah.
The sun setting on the sweet summer day, rain sparkling on grass.
Neyse.
Birds in the trees, children playing. The Pink Bird Mental Institute. Mira's men pretended to be hospital wardens.
Bak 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 şu deli adam şey. Max Payne'i ilk canlandıran adam. Adam burada bile gönderme yapıyor be. Bu arada şöyle home tuşuna basayım. Gördüğünüz gibi yüz altmış beş F P S arkadaşlar.
Hey!
Cimbra bura.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Ne oldu orada? Sen mi yaptın? Dışişleri ensemde. Sen mi yaptın?
Bu ne lan, burası çok parlak. Dur bakayım. Şu şeyi ben bir, bir tık bir kıs-, kısayım bakayım.
Onu sen öldürdün.
Hayır, yapmadım.
Aha. Adamı Uzi ile daldılar. Siktir. He, siktir işte.
Benim peşimdeydiler.
<laughs> Sikim adam.
Benim hatamdı. Geçmişinden kaçamazsın. Henüz bitirdiğin çembere yeniden başlarsın.
Eee, tabancalar da gitti.
Kaçmaya çalıştığın deliğe tekrar tekrar düşene kadar. Delikse sadece büyümeye devam eder.
Büyük ihtimal eski mafya adamları peşimize düştü. Kral valla beyzbol sopasını okeyim şu an. Versen fena olmaz.
Ondan kaçmaya çalıştım. Bir çıkış bulmayı denedim. Winterson ölmüştü. Bense bir katildim.
Payne var ya, sen de amına koyayım her şeyi kendinden şey yapıyorsun. Malikane şimdi.
A false start. The hospital bed wasn't the beginning. It was past the point of no return. The fatal choice already made. And it would get worse before the end. The past is a puzzle, like a broken mirror. As you piece it together, you cut yourself. Your image keeps shifting. And you change with it. It could destroy you, drive you mad. It could set you free.
You, inside. Drop your weapons and come out with your hands above your head.
You'll see the choices you didn't know you'd made, like staying at work late to chat with a friend, instead of hurrying home to your family.
Fan out, people. Circle around. Cover all the exits.
Kissing her, I think of the cold laws of cause and effect.
Where are those extra units? Call the Central. We need every available unit here now.
I am afraid, but I start again from the beginning, trace my own steps to the scene of the crime.
New York City. Dün gece.
I had wanted to be punished for what I had done, but Alfred Woden had kept his word. With his influence, ridiculously, I had emerged from my history of violence unscathed. A hero. I didn't thank him. I couldn't stomach it. I left the D E A. I went back to where I had started out, back to the job, the N Y P D.
Reported shots fired in the warehouse there, acknowledged.
It's mine.
Mesleğine geri dönmüş.
I'm on it.
ten four.
It wasn't a call for a homicide detective, but I knew the address. The warehouse belonged to Vladimir Lem.
Çok merak ediyorum. Mesela o Max Payne birin finalinde yakalanıyordu ya.
He was connected to organized crime. We went back a while, like brothers caught on opposite sides in a civil war.
Ondan sonra ne oldu da tekrardan mesleğe geri döndü acaba?
His words.
Destek gönderin. Sayısı belirsiz silahlı saldırganlar var. Muhtemel bir esir alma durumu.
ten four, backup is on its way.
Ben giriyorum.
Ulan keşke telsizi de, telsizdeki kadını da şey yapsaydınız be. Türkçe konuştursaydınız. Neyse evet. Hadi bismillah diyoruz ve başlıyoruz. Kapalı. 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 Nereden gireceğim lan ben? Yandan açacak. Tamam.
Geçmişle hesaplaşmayınca gözlerimi yolda tutarım. Aynadaysa arkamdan beni öldürmeye geldiğini görürüm.
Tamam, Max Payne birde mesela şey vardı.
Küçük gizemleri kovaladım.
Yürürken eğer sağ tıka bassaydım uçuyordum.
Başkalarının suçlarını.
Bunda yokmuş tam. Düzenmiş. Amına koyayım, benim derdim o değil ya. Açamıyorum. F beş ile gene böyle kaydettik. Kaydet. Oyunu kaydet. Tamam.
Ha, film.
Oh, no, no, no. Oh, don't no, God, Sharon, baby. No!
Filme bak, müziğe bak ya.
Stranded in the dark and violent night, Dick Justice, a lone, hard-boiled fugitive cop, framed for the murder of his wife.
N Y P D!
Whoa, easy, officer, easy. Just cleaning the place. Come on, officer, it's all legit. I work for the Squeaky Cleaning Company.
You didn't hear anything suspicious just now?
No, no. Oh, wait. <laughs> You mean the gun workshop upstairs?
Take me there. Move.
Sure, officer, if that's what you want. You know, officer, you cops got it easy. All you have to do is go to the crime scene and look around a bit. We're the ones who have to clean up that mess, brains and guts and shit.
Dedektif.
D T, huh? You know what I mean. <laughs> You get the credit, what do we get?
Doğru.
<laughs> Oh, yeah, you know what I'm saying.
Oyunun bazı kısımları arkadaşlar hala Türkçe dublajı yok. Yani ya adamlar yapabildiklerinin en iyisini yapmış.
After you, detective.
Yamuk yaparsan amına korum seni. Kapatacak gibi bir his var ama hiç.
Oh, detective, I've got something for you. Shoot!
Emin misin? İlk adımımız hayırlı uğurlu olsun. Ne koyayım, kapansana. Fare yan ekrana geçiyordu arkadaşlar, ondan şey oluyor. Bekle, halledeceğim ben şimdi seni. İki dakika. Çift monitörüm ya arkadaşlar, ondan şey yapıyor. Arada bir mouse şeye geçebiliyor çok oynatırsam. Tamam.
Saldırganlar kendilerini temizlikçi olarak gösteriyorlardı.
Fareyi çok oynatmamak lazım.
I'm not a violent man by nature.
Sağlık kiti kullanalım. F beş. Tek tabanca ya. Tek tabancayı. Şu an başlangıç için tek tabanca oynamak biraz şey kaçar. Mermi harcamak için çok şey kaçar. Acemi. Çık bakayım. Tepelerde bir şey yok. Burası açık. Burası kapalı.
Kaufman's waiting at the van. The hardware's been bagged. As soon as the guys get Jackie Brown in there taken care of, we're done.
Okay, I'll round up the crew, make sure the cleanup's done. Bodies, blood, prints, air, mags, empty brass. When we're out of here,
Tövbe yarabbim.
there won't be a shred of evidence for the cops to find.
Arkadaşlar sizden kaynaklanan, e, oyundan kaynaklanan bir şey değil.
Damn!
Benden kaynaklanan bir şey yüzünden arada bir oyundan atıyor. O da şey işte dediğim gibi. Oyun eski, iki ekranım var ya, ondan birazcık şey yapıyor.
Oda bir silah deposuna benziyordu. Ama her şey temizlenmişti.
Tamam, burada durduralım. Ben şöyle bir F beş alayım. Videodan sonra oynarım. Tamam. Oyundan çık.
Ekranımız gelsin. Tam ekran kamera. Ve tamam. Evet arkadaşlar, e, bu videoda size Max Payne iki grafik modu nasıl in-, nasıl indirebileceğinizi ve ekstradan indirebileceğiniz modları gösterdim. Modlarımız nelerdi? Grafik modu, Türkçe dublaj ve artı olarak yama, yeniden, e, e, yeniden gösterge tasarımları ve çökme sorunu. Dediğim gibi her oyununuz çökerse bunu indirirsiniz. Onun haricinde hani oyunda arada bir böyle hani çıktı geldi ya. Şimdi iki, iki monitör kullanıyorum ya arkadaşlar, hani fare arada bir oraya çıkabiliyor. Bu, bu benden kaynaklanan bir şey yani, normalde olmaz böyle bir şey. Ama neyse, e, hadi o zaman videoyu bitirelim. Umarım arkadaşlar videoyu sevmişsinizdir. Kanalıma arkadaşlar abone olup like atıp bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki oyun videosunda arkadaşlar görüşmek üzere ve kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.